Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videoda çok eğlenceli olacak. Bugün yanımda kimse yok. Bugün tek çekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazı e, küçük bebekler var. Minecraft çok seviyor. Yani Minecraft seviyorsunuz diye Minecraft çekiyorum. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar en çok izlenenlerden e, Minecraft videoları var. Yani en çok izlenen videolar Minecraft. Yani insanlar Minecraft'ı sevdikleri için mesela e, genellikle e, çok Minecraft videosu atabilirim yani. Çok atabilirim. Yani başlayak biz yine. Evet, arabam oldu. Evet, görüyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, yeni bin dokuz yüz doksan dört çok güzel bir arabamız var artık. Şöyle. Oh, çalıştırak böyle. Woohoo! Şöyle gidelim arkadaşlar. Woo! Şöyle döndürek sola. Çok güzel. Woohoo! Şöyle sürekli. Woohoo! Hayır, olamaz. Ah. Ay, ya sonunda kalkabildim. Ne oldu bana yahu? Arabama bir şey olmuş mu? Hayır, arabam. Baran, bu ağaç ne? Alsak mı? Neyse gidelim biz. Allah. Soru işareti diye birisi var. Hmm. Konuş diyor. Merhaba, benim adım Mehmet. Araban çok güzelmiş. Benim arabamla değiş tokuş yapar mısın? Ee, Mehmet abimize diyor ki iyi günler diyor. Arkadaşlar kabul ettik. O kırmızı onu veriyorum. Beyazı alıyorum. Dur abim. Arabanı kaçırmıyor. Şöyle koyuyorum. Şöyle abim. Arabanı şuraya dur. Yani silecekler bile çalışıyor şurada. Hı, tamam. Bu benim. Bu arada o toprağın altında ne var?
Hiçbir şey yok. Nasıl hiçbir şey yok? Bir şey vardır. Onun altına sakın bakma. Bakacağım. Bekleyin. Hınçıma bakacağım. Vardır. Ah! Ah! Burada bir şey var. I, I. Senin yalancı dolandırıcı. Oğlum ne oluyor? İriri. Arabasız ve fakir kaldım. Yeter artık. Yeter. <laughs> Yeter artık. Yeter. Çıkmam gerekiyor. Arkadaşlar. Her like beş çıkmamıza. Evet arkadaşlar. Her beş like'da yükseliyor. Aha. beş like geldi. Bir tane toprak geldi. Hadi arkadaşlar. Aha. on like olduk. Arkadaşlar çok sağ ol. on like attığınız için çok sağ olun arkadaşlar. Kurtulduk yine. Evet arkadaşlar. Sizlere bir şey açıklamak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz altmış aboneyiz. Şu an en son baktığımda altmış aboneyiz. Değil mi arkadaşlar? altmış abone. Arkadaşlar lütfen kırk kişi daha abone olsa, yüz abone olsak, sonra da artsak, sonra beş yüz abone, yüz abone olsak, ay bin abone olsak. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Ben de bir Minecraft olmak istiyorum artık yani arkadaşlar, değil mi? Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Şu anki videodan çıkabiliyorsunuz. Çıkabilirsiniz. Şu an bir şey yapmayacağım, anladınız mı? Çıkabilirsiniz videodan. Şöyle arkadaşlar arabaları gösteriyorum sadece. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle. Böyle arkadaşlar.
Hasan Sinan ver ona yatalım.